Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler ve karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Başkanı Mehmet Sırrı Burak Binzet bulunuyor. Burak Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, günaydın. Adıyaman'dan güzel İzmir'e selam olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de Adıyaman'a sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Ee, konuşacağımız çok şey var Burak Bey, o yüzden hızlı bir giriş yapalım isterim. Adıyamanlı çiftçi Ali Avcı'yı konuşuyor Türkiye son günlerde. AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal konuşma yaptığı esnada vallahi açım ben diye bağırınca apar topar solon, salondan çıkarıldı. Olay anında siz de orada mıydınız acaba ya da neler yaşandı bize anlatabilir misiniz?
Ee, orada olmamız tabii bizim mümkün değil. O, o A K P'nin, e, AK Parti'nin kendi içinde yaptığı bir e, toplantı sonucunda e, ortaya çıkmış.
Hı hı.
Mahir Ünal Bey Adıyaman'a e, bir ziyarette bulunmuş.
Hı hı. Evet.
E, Ali Bey'in ifadesi şu: ben orada e, Türkiye ile ilgili, Adıyaman'la ilgili, işsizlikle ilgili, ekonomiyle ilgili konuşma yapılacağına hala işte on beş Temmuz'daki kahramanlıkları anlatan konuşmalarla e, tabanı konsülde etmek için e, A K P tabanını konuşmalar oluyor e, demişti. E, ben de bunun üzerine, yani bunları bırakın, ben acım, işsizim, Türkiye'de Adıyaman'da işsizlik çok fazla, bunlarla ilgili konuşalım diye bir isyan. E, bu ilk taş tabii, yani ilk taş derken partinin içinde açılmış ilk taş. Düşünün ki A K P üyesi bir arkadaşımız, e, tabii ki siyasi tercihlerini biz e, eleştiremeyiz ya da yorum yapamayız bu konuda, o onun tercihidir.
Hı hı.
Ama e, partinin önde ve ileri gelen birinin toplantısında ben acım diye bağırıyorsa Türkiye'de hakikaten ciddi bir sıkıntı var, açlık var. E, hele bu Adıyaman'da çok daha hissedilir durumda. E, bu Adıyaman'daki feryat eden arkadaşlardan sadece birinin sesi oldu Ali Avcı Bey. Aslında e, çok geniş bir kitle bundan bahsediyor, açlıktan bahsediyor Adıyaman'da. Çünkü e, Kutluhan Bey, e, bu noktada girmek istiyorum ben e, Adıyaman problemleriyle ilgili olarak.
Tütünden bahsedeceksiniz değil mi Burak Bey?
Bizim Adıyaman'da e, bir tütünümüz var biliyorsunuz. Ege'de de siz bunu ekiyorsunuz.
Evet Burak Bey, şöyle yapalım mı? Tütün meselesine geleceğiz. Ee, öncelikle bu konuyu konuşalım istiyorum. Tütünle de ilgili konuşacağız detaylı bir şekilde.
Buyurun.
Ee, Sayın e, Avcı'ya söylediğimizde, ulaştığımızda yayınımıza katılır mısınız dediğimizde tüm ısrarlarımıza rağmen artık basına konuşmayacağını, herhangi bir açıklama yapmayacağını söyledi. Biz de az önce Sözcü gazetesinden paylaştık. Bu da acaba üzerinde bir baskı mı var e, yorumlarına yol açtı. Neler söylersiniz? Böyle bir baskı söz konusu olabilir mi?
Kutluhan Bey, zaten bu anlamda Mahir Ünal Bey'in bu arkadaşı izlemeye alın şeklinde bir beyanı var. Ee, ben arkadaşın üzerinde çok ciddi bir baskı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, birkaç tane televizyona çıktıktan hemen sonra Sözcü Gazetesi'ne, Halk T V'ye demeç verdikten sonra bu arkadaş e, baskı altına alındı ve diğer televizyonlara konuşmayacaksın artık yeter şeklinde e, bir konuşma geçtiğini biliyorum.
Hmm.
E, bizim tele, telefonlarımıza da arkadaşımız e, çok çıkmak istemiyor artık. Daha evvelden kendisiyle Sayın Milletvekilimiz Abdurrahman Tutdere Bey görüştü. E, ben bir kere görüştüm. E, ben ikinci kez aradığımda oğlu çıktı telefona. Babamın işi var ve şu an görüşmek istemiyor dedi. Bütün bunlar üzerinde bir siyasi baskının olduğunun göstergesi zaten. Konuşmaması için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama güneşi tabii balçıkla sıvamak çok zor.
Bu,
Ee, bu bir ilk taş. Buyurun.
bu baskı neyi anlatıyor peki sizce?
Bu baskı A K P'nin gidici olduğunu, artık yani e, ekonomideki sıkıntının e, artık çok gün yüzüne çıktığını, A K P'nin kendi içinde bile e, ciddi bir isyan olduğunu gösteriyor. E, tabii ki siyasi fikirlerden bir anda vazgeçmek çok kolay olmuyor. yirmi yıldan beri bir ideolojiye kendinizi adamışsınız. yirmi yıl sonra bir günde değişmesini bekleyemezsiniz ama e, bir çatırdama olduğunun, ayrışma olduğunun çok net göstergesi.
Sayın Binzet, peki az önce e, bahsedecektik, konuyu oraya getirelim isterim. E, Adıyaman'da çiftçinin durumu nedir? E, Ali Avcı'nın isyanından yola çıkarak anlatacak olursak eğer.
Kutluhan Bey, bizim bölgemizdeki en önemli geçim kaynağı Ege'de olduğu gibi tütün.
Hı hı.
Tabii bizim tütünümüz Ege'ye göre biraz daha özel bir tütün. Tek başına sarılıp içilebilen bir tütün. Şimdi bu konuda e, tütünün serbest piyasada satılmasını tamamen önlediler. üç yıldan e, altı yıla kadar ticari anlamda tütünü alırsanız, götürürseniz, satarsanız, yani naklederseniz üç yıldan altı yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılıyorsunuz. Ki bu ceza uyuşturucu maddelerle neredeyse eşit olan ya da atıyorum işte hırsızlıkta bile bir yıl olan e, ama üç yıl olmasının bir özelliği de üç yılda yatarı da var, paraya da dönmüyor bu.
O anlamda e, kooperatiflerimiz de henüz daha kurulma aşamasında, kurulmuş değil. Kurulmadığı için kooperatiflerde alım yok.
Hı hı.
Piyasada da demiş bahsettiğim şartlardan dolayı insanların tütünü dışarıya çıkarmaları yasak. Bunun anlamı şu: tütün ekicisi açlığa mahkum edildi. Tütünü ne kooperatiflere satabiliyor şu an, ne de e, serbest piyasada satılıyor. E, Adıyaman'daki en büyük e, tarımsal girdi tütünden sağlanıyor ve ciddi bir tarımsal girdi bu.
Hı hı.
Bunun çok kolu var. Üreticisi var, satıcısı var. E, bu yolla e, dükkan açıp e, piyasaya bunu arz eden dükkanlar var ki e, yirmi üç bin tane dükkanın İstanbul'da olduğunu biliyoruz. Perakende satış yapan. E, Adıyaman'da mesela tütünü doğramak için bıçaklar var. Bine yakın, binin üzerinde bıçak var. Bıçak e, tütünü e, yaprak şeklinden o ince haline getiren
Hı hı.
bıçaktan bahsediyorum. Bu bıçakların her birinde altı tane insan çalışıyor e, yaklaşık. E, binle çarparsanız bunu altı bin kişi bir sabah kalktı ki artık işi yok. Sadece tütünü doğrayan insanlardan bahsediyorum. Bunun satıcısı ayrı, üreticisi ayrı. E, bütün bunlara çözüm nedir? Kooperatifleri kurmaya kurulacak. Yani bunun artık vazgeçişi yok gibi görünüyor.
Evet. Hı hı.
Ama kooperatiflerde de tarımsal e, ürün olarak tütünü değerlendirip verginin yüzde sekiz, yüzde onlara çekilmesi lazım. Şu an tütün üreticisi yüzde altmış iki vergi ödüyor.
Hı hı.
Yüzde altmış iki vergiyle bunu başarması tütün üreticisinin mümkün değil kooperatiflerde. Bu çok uluslu sigara şirketlerine Adıyaman tütününü teslim etmek anlamı taşıyor.
Sayın Binzet, ben bu konuyla ilgili araştırma yaparken Adıyaman'a hiç gelmedim ne yazık ki. Gelmeyi de çok isterim bu arada ama Tütüncüler Çarşısı'ndan bahsediliyordu bir haberde ve esnafın yavaş yavaş kepenk kapattığı söyleniyordu. E, Tütüncüler Çarşısı'nda durum nedir peki üreticinin durumuna bağlı olarak?
Şu anda tabii çok ciddi bir gerginlik var. Ee, kolluk güçleri acaba beni yakalar mı? Tütünümü elimden alır mı? Ben bu cezalara maruz kalır mıyım korkusuyla sizin de demin dediğiniz gibi insanlar dükkanlarını kapatmaya başladılar.
Hı hı.
Ee, bizde e, dükkandan daha çok Adıyaman'da tütün pazarında tezgah açılır. Yani bizim böyle halk pazarlarında olduğu gibi domates, biber satılan tezgahlar gibi e, bu tezgahları artık biz Adıyaman'da göremiyoruz.
Hmm. Anladım.
Tütün üreticisi korkunç derecede gergin durumda.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi Adıyaman için çok önemli bir ekonomik girdidir tütün. Siz de biliyorsunuz, e, mutlaka izliyorsunuz gazeteci olarak. E, buğday ve e, arpa ekmek mümkün olmuyor artık. Çünkü gübre fiyatları inanılmaz noktalarda.
Hı hı.
E, Adıyaman'ın da başka bir girdisi yok. Yani biz tamamen tarıma dayalı bir ekonomiyle e, kendimizi idare eden bir şehiriz. Adıyaman'da ciddi bir sanayi tesisi yok. Sanayi yatırımımız yok. Bu anlamda Adıyaman gerçekten çok zor, zorda, çok darda. E, bunun da en güzel ifadesini e, Ali Bey zaten e, Mahir Ünal'ın yüzüne haykırarak söyledi. Acım diyor. Adıyaman'da ciddi bir açlık bekliyor bize.
Siz de konuyu tekrar o noktaya getirmişken ben de bir şey sormak isterim. Olayın ardından Ünal yaptığı açıklamada esnafın dertlerini dinlediklerini belirterek sosyal medya hesabından şu açıklamayı yapıyor. Adıyaman'ın gönlü geniş, değerli esnafıyla birlikteyiz diyor. Bu paylaşıma ilişkin yorumunuz ne olur?
E, Adıyaman'ın gönlü geniş esnafı tabii ki gönlü genişlik şuradan kaynaklanıyor. Adıyaman en çok vergisini ödeyen, e, devlete karşı bütün e, e, gerekliliklerini yerine getiren, işte Güneydoğu'da ve Anadolu'da elektrik, kaçak elektriğin en az kullanıldığı, vergisinin neredeyse yüzde doksan sekizinin tahsil edilebildiği, kooperatiflere ödemenin yüzde doksan yedilerde bu son e, bir yıl hariç, çünkü pandemi sıkıntısı da vardı, yaşayan bir şehir. Adıyaman son derece devletine bağlı e, bir şehir. Gönlü gönüşten, gönlü genişten kastı bu. Adıyaman'a biz ne yaparsak yapalım Adıyaman bir isyan yapmaz diye düşünüyorlardı.
Hı hı.
Ama Adıyaman isyan etmeye başladı artık. Sonra e, şeyi söylemek istiyorum KUTLUHAN Bey.
Buyurun.
A K P artık e, AK Partili milletvekilleri artık Adıyaman'da öyle çok istedikleri gibi ellerini kollarını sallayarak gezemiyorlar.
Hı.
Çünkü insanlar bu anlamda ciddi bir isyan içinde. Yakaladıkları her yerde tütünün hesabını, yaşamın hesabını, ekonominin hesabını, adaletsizliğin hesabını sormaya başladı.
Evet, Sayın Binzet, bir diğer konumuza gelecek olursak eğer, e, malum Türkiye son bir haftadır Enes Kara'nın intiharını konuşuyor. Cemaat yurdunda kalıyordu kendisi. Ailesinden de destek görmediğini belirterek yaşadıklarını üstü kapalı bir şekilde anlatarak bir intihar videosu çekti ve sonrasındaysa canına kıydı. Öncelikle bu konuya ilişkin yorumunuz ne olur, sonrasında Adıyaman'a gelelim isterim.
Adıyaman'da son e, iki ayda intihar eden, e, kendilerini kaybettiğimiz insan sayısı neredeyse on iki on üçü buldu Kutluhan Bey. Şimdi Türkiye'nin genelin...
Öyle mi?
Buyurun, buyurun bir şey diyecektiniz.
Biraz daha detaylandırabilir misiniz acaba? Rakamları tekrar alabilir miyiz sizden?
Son iki ay içinde Adıyaman'da enterlantıyla birlikte ilçelerden de bahsediyorum.
Hı hı. Hı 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 hı.
İntihar eden insan sayısı on üçün üzerinde. Biz bunu bir basın açıklamasıyla da devlete, buradaki valiliğe rica ettik. E, dedik ki lütfen bu konuda bir araştırma yapın. Adıyaman'da, çünkü Adıyaman'da intihar sayıları asla bu seviyelere gelmezdi. Türkiye'de gelmezdi, siz biliyorsunuz. Bu ciddi bir ekonomik bunalımın göstergesidir. E, Adıyaman gibi bir yerde, küçük bir şehiriz biz, biz tar, taşra kentiyiz. E, iki ay içinde on üç tane intihar ciddi anlamda bir sosyolojik inceleme gerektiren bir olaydır.
Hı hı.
Ee, Enes kardeşime de Allah rahmet eylesin. Tabii devlet yol yapmakla, okul yapmakla, insanları eğitmekle ve hastalıkları tedavi etmekle yükümlüdür. Devletin üç tane ana nedeni, yaşamsal üç tane nedeni vardır. Şimdi eğer siz çocuklarınızı devlet yurduna yerleştiremiyorsanız ve götürüp de cemaat yurtlarına yerleştiriyorsanız çıkan sonuçlar, o sevgili Allah rahmet eylesin Enes kardeşimin yaptığı videodaki konuşmada zaten her şeyi söylüyor. Cemaat yurtlarının üzerindeki baskıları, kendisine verdiği sıkıntıyı, aile olarak da biraz herhalde farklı düşünen bir aile, biraz daha hassasiyetleri olan bir aile din konusunda. Ee, babasının bir pişmanlığını bile ben hissetmedim ki bu benim içimi çok acıttı. Yazık oluyor bizim gençlerimize.
Hı hı. Peki Adıyaman'daki cemaat yurtlarında durum nedir? Yapılanma ne şekildedir? Bize anlatabilir misiniz?
Valla Adıyaman'daki cemaat yurtlarının yapılanmaları Türkiye'dekinden çok çok farklı değil tabii.
Hı hı.
Ee, bir de bunların dışında bu TÜGVA, TÜGVA şeklinde e, biraz da devletin, e, hükümetin çok fazla desteklediği yapılar var. Ama Türkiye'dekinden çok farklı değil. E, bir de bizde biliyorsunuz Adıyaman'da e, biraz daha farklı bir e, cemaat yapıları var. Birkaç tane cemaat yapısı var Adıyaman'ın içinde. Ama bunlar dışarıdan göründüğü gibi Adıyaman'ın üzerinde çok büyük baskısı olan e, bir yapı değil.
Hı.
Adıyaman bu anlamda e, dışarıdan işte mesela menzil için falan işte Adıyaman'ın hepsi menzilci olarak falan düşünülür. Adıyaman'da menzili ziyaret eden ya da işte onun müridi olan insan sayısı e, böyle bahsedildiği gibi Adıyaman bölgesindeki kadar fazla değildir. Adıyaman bu anlamda biraz daha e, açık düşünebilen, e, daha serbest düşünebilen bir bölgedir.
Hı hı. C H P'li bazı milletvekilleri ve C H P'li bazı belediyeler telefon numaralarını paylaştılar Enes Kara'nın intiharının ardından. Sayın Binzet, sizin buna ilişkin bir uygulamanız var mıdır zorluk çeken öğrencilere destek olmak anlamında?
Tabii ki bizim Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada iki tane ilçe, beş tane de belde belediyemiz var. Bu anlamda tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz parti teşkilatı olarak arkadaşlarımıza yönlendirme anlamında ciddi anlamda yardım ediyoruz. E, müracaatlar da oluyor bize. Tabii e, parti olarak bizim bir yurt açma ya da yurt yapma gibi bir e, şeyimiz yok.
Hı hı.
Sonuçta bir ilçe, il teşkilatıyız. Ama belediyelerimiz vasıtasıyla e, yardım isteyen arkadaşlarımıza elimizden gelen yardımı yapmaya çalışıyoruz KUTLUHAN Bey.
Peki Sayın Binzet, devlet-din ilişkisiyle alakalı olarak yorumunuz ne olur?
E, devlet din ilişkisiyle alakalı tek yorumum olabilir benim. E, Büyük Önder e, Mustafa Kemal Atatürk e, laikliğin ne kadar önemli olduğunu bize gösterdi ve yolumuzu da laiklik olarak çizdi. E, maalesef son zamanda devlet ve din ilişkisi çok farklı noktalara getirilmeye çalışılıyor. Özellikle e, öğretilmiş din, indirilmiş din yerine öğretilmiş din vasıtasıyla insanlar büyük bir baskı altına alınmaya çalışıyor. Biz e, laikliği din ve devlet işlerinin birbirinden tamamen ayrı olarak çalışmasını hem parti ilkeleri olarak hem kişisel olarak sonuna kadar savunan bir insanım. Ee, ama bizim de gördüğümüz gibi maalesef e, cemaatlere özellikle çok büyük e, artı şeyler sağlanmaya çalışıyor, çalışılıyor. E tabii ki bu e, laiklik dengesini de bozuyor. E, Türkiye'de de e, din ve devlet işlerinin biraz birbirine girmesine neden oluyor. E, bu bizim e, tercihimiz değil ve istediğimiz bir konu değil.
Anladım. Ee, Sayın Binzet, e, az önceye tekrar geri döneceğim. İki ay içerisinde on üç kişinin intihar ettiğini söylediniz Adıyaman'da.
Evet, evet.
Bu intihar eden kişiler arasında cemaat yurtlarında kalan öğrenciler var mıydı yoksa ekonomik sebeplere bağlı olarak intiharlar mı yaşandı?
Büyük çoğunluğunun ekonomik sebeplerden olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Ama e, cemaatlerle ilgili Adıyaman'da böyle bir olay yaşanmadı bugüne kadar. Çünkü demin de arz ettiğim gibi Adıyaman'da oturmuş olan öyle çok geniş bir cemaat yapısı yok.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bu bölge biraz daha kendisini e, devlete yakın izole edilmiş e, olarak düşünüyor. E, zaman zaman tabii ki Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi burada da olaylar oluyor. Ama e, intihar seviyesine falan gelen bir olayla henüz karşılaşmadık. İnşallah da karşılaşmayacağız diye düşünüyorum.
Son olarak neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
E, son olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı çok yaklaştı. Hepimiz bunun için çalışıyoruz. Hiç kimse ümitsiz kalmasın. Ben Adıyaman için de aynı şeyleri söylüyorum. Adıyaman ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyor olabilir. Sosyal anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyor olabilir. Ama e, bunların hepsini değiştirmek bizim elimizde. Ben biliyorum ki önümüzdeki dönemde çok daha aydınlık, çok daha refah, çok daha güzel günler bizi bekliyor. E, bütün bunları yapabilmemiz için kol kola girip bu A K P'nin faşist ve baskıcı düzeninin bir an evvel değiştirilmesi konusunda tüm arkadaşlarımın bir il başkanı gibi, bir milletvekili gibi, bir sevgili genel başkanımız gibi çalışmasını rica ediyorum.
Sayın Binzet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, değerli görüşleriniz, yorumlarınız için. Tekrar görüşmek dileğiyle diyelim sizi inşallah bir gün İzmir'de de ağırlayalım. Sağ olun, hoşça kalın.
Sizi de Adıyaman'da ağırlamak isteriz Kutluhan Bey.
İnşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere efendim. Sevgiler, saygılar.
Hoşça kalınız, sağ olunuz. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman İl Başkanı Mehmet Sırrı Burak Binzet bizlerle birlikteydi. İşsizim, açım diyen çiftçi salondan neden çıkarıldı onu konuştuk. Adıyaman'da bulunan cemaat yurtlarındaki durumu dinledik kendisinden ve tütün üreticilerinin dertlerini de bizlerle paylaştı. Bir kere daha teşekkür ediyoruz. Ve şimdi bir araya daha gideceğiz Uyandırma Servisi'nde. Aranın hemen ardından Elif Burcu Açıkgöz bizlerle birlikte olacak. Kendisi proje danışmanı ve aynı zamanda K P S S Türkiye birincisi. Ancak birinci olmasına rağmen atanamadı. Kendisinden bu süreci yaşadıklarını dinleyeceğiz. Bizden ayrılmayınız.